Değerli izleyiciler, bir Saha Sohbetleri programında daha birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz ASISGUARD Genel Müdürü Mustafa Barış Düzgün. Hoş geldiniz Mustafa Bey.
Hoş bulduk.
Mustafa Bey bugün bize Asisguard'daki savunma sanayi projelerinden bahsedecek. Gördüğünüz gibi çok fazla proje var. Heyecanla bekliyoruz. Sizden dinleyelim isterseniz.
Aslında konuşmaya şöyle başlamak istiyorum. 2 ay önce biz Havelsan iştiraki olduk. Büyüyen bir şekilde şirketimiz ilerliyor.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Kendi şirketimiz drone üzerine çok fazla tanınıyor. Yani baktığınızda burada bir tane drone'umuzun maketi var. Bu makette Songar adı bir dönem Asisguard'ın adından daha öne çıktı aslında.
Evet.
Hani marka değeri olarak daha tanındı. Songar'ın yaklaşık 6-7 tane farklı payload'u var. Hani 5.56 silah, mortar, smoke grenade launcher, sis havanı dediğimiz, 40 mm'lik bomba atar gibi farklı farklı payload'u var. Ve onun yanında biz aslında gece görüş kameraları, gözetleme sistemleri, sınır güvenlikte kullanılan kameralar, silah sistemlerinde kullanılan kameralar, 360 derece farkındalık kameraları konusunda çok fazla ürün ailemiz var. Şurada bir tane görüyorsunuz zaten bir silah dürbünü. Bu silah dürbünün üzerinde keskin nişancılar için kullanılan bir cihaz. Aslında pek yakında bu aslında bundan da bir ihracatımız oldu. Bir Arap Yarımadası'nda bir ülkeye. Şu an çoklu adetler için konuşuyoruz. Baktığınızda burada yine zırhlı araçlarda kullanabilecek, hem gece görüş kabiliyeti yapabilen, içinde yapay zeka ile çalışabilen ve iki tane farklı gündüz kamerası ve gece görüş kamerasını birbiriyle birleştirip görüntü oluşturabilen çok ileri bir advanced bir sistemimiz var. Bir de bulut altında koşan, uçabilen, bu Havelsan'ın VTOL sistemleri gibi, ülkemizde birçok şirketin aslında yaptığı VTOL sistemleri gibi oralarda kullanılabilecek, bizim kendi Songar'ımızda kullanılabilecek de çok yakın zamanda lanse edeceğimiz bir iddialı, hani yurt dışındaki rakiplerine göre çok iddialı bir gece görüş, gündüz görüş kabiliyetinde, lazer mesafe ölçme kabiliyetinde bir gimbal sistemimiz de var. Ek olarak da araç elektroniğinde çok fazla ürünümüz var. Burada sadece birini getirdim. Yoksa içeride çok fazla ürün var. Siren anons sistemi, sürücü bilgi sistemleri, ekranlar. Ama bizim yaptığımız ve elektronik anlamda yurt dışı firmalarla yarışabilen araç kontrol bilgisayarı dediğimiz çoklu sayıda bilgiyi işleyip görüntü haline dönüştürebilen, akıllı yapay zeka koşabilen bir bilgisayarımız var.
Genel ürün ailemiz bu şekilde.
Ben bu gimbal sistem dediğinizi merak ettim. Bizim şimdi medya tarafından düşünüyorum. Ben kameraları takıp titreşimi engelleyen onun özelliklerine sahip mi yoksa sadece isim benzerliği mi?
Aslında onun özelliğine sahip. Çünkü havada bir şey uçan bir araca bir sistem takıyorsanız havada titreşimlerle maruz kalıyorsunuz. Havadaki ufacık bir titreşiminiz yeryüzünde çok uzak mesafeleri görmenize sebep olur. Böylece bir yere hedefleyemezsiniz. O yüzden taktığınız kameraların stabilize olması gerekiyor. Evet, bu kameramız aslında savunma sanayindeki dediğimiz stabilize görüntü verebilen, uzak mesafelerde bulut altı uçan sistemlerde kullanılan gimballer stabilize olmuş görüntüleme sistemleridir.
Bulut altı dediğimiz bildiğimiz gökyüzünde değil mi?
Gökyüzünde hani bu ama havada uçan sistemler mesela TB2 bulut üstünde uçuyor diyoruz. Yani mesafe olarak kaç bin feet'te uçtuğuna göre tabirler aslında havada uçan sistemlerde oluyor. Bulut üstünde TB2 bir örnek aslında uçan. Onun altında gözetleme, surveillance drones dediğimiz aslında BAHA, hani Havelsan'ın VTOL'ü BAHA, bir bulut altı gözetleme sistemi yapan bir yapı. Bu genellikle o yapılarda kullanılan, bizim Songar'da kullanılabilecek bir görüntüleme sistemi.
Peki hangi projelerde entegre ediliyor bunlar ya da hangi firmalarla çalışıyorsunuz? Biraz onlara da değinelim mi?
Şimdi aslında şöyle bahsedelim. Hani aslında biz 2022'de tüzel bir şirkete döndük. Daha önce bir 2019 İDEF'te ismimizi duyurmuştuk ama bir şirket değildik. Şimdi artık Ticaret Gazetesi'ne bakarsanız şirketimizin tüzel kişilik olarak olduğunu görebilirsiniz. 2022'de biz %60 bir ihracat başarısıyla çıkarken, yurt içinde %40 müşterimiz varken, biz genellikle bu sistem daha önce SONGAR satışı yaptığımız ülkelere bir platform seviyesinde kullanabilecek sınır gözetleme, anti-drone sistemleri ile beraber hem kamera hem dronlarımızı satmaya başladık. Ve Songar'la girdiğimiz pazarlarda biz ilerleyen safhalarda daha kapsamlı sistem çözümleri yaptık. Yani aslında genel stratejimiz mümkün olduğu kadar ihracat yapmak. İhracatı ne kadar geliştirebilirsek, ülkeye ne kadar öz sermaye kazandırabilirsek hem şirketimize hem ülkemize yeni yeni sistemler geliştirme derdindeyiz. Zaten hani SONGAR tek sistem olarak kalsaydı tek silahlı olurdu. Şu an baktığınızda MK ile 81 mm'lik 3 adet mortar yani havan topunu entegre etmek zorundayız. O esnada bakıyoruz Songar'ın iyi görmesi lazım. O zaman gimbal tasarlamamız gerekiyor. Bu ürünlerimiz hem Türk ordusunda kullanılıyor hem de çoklu olarak yurt dışında müşteriler tarafından kullanılmakta.
İhracat dediniz, peki ihracat yaptığımız ülkelere de değinelim mi?
Aslında ihracat yaptığımız coğrafyalar birincisi Pasifik Asya.
Afrika'da çok etkiniz. Hatta Afrika'ya ben ayda bir <laughs> gidiyorum ve bir hafta kalıyorum. Hani orada bir yerel kıyafetlerle gezen bir genel müdür görebilirsiniz yani <laughs> şey olarak. Şu an Arap Yarımadası'nda aslında bir ilerleme yaptık. Kuzey Amerika'ya bir satışımız oldu. Bunların çoğu ilk başta Songar'la başladı. Songar'dan sonra ise basında çok fazla duyulan bir ihracat, hani 36,5 milyon dolarlık bir ihracat, bir yol güvenliği projesine imza attık. Ve bunun içinde aslında yani birçok sistem var. Yani bu sistemin ana yüklenicisi biziz. Ana kurgusu, sistem entegratörü, içine ürün sağlayan ama başka firmalardan da 3 büyük firmamızın bize destek vermesiyle STM, Nurol ve Havelsan'ın bize destek vermesiyle onların ürünleriyle beraber entegre çalışabilen bir kurgu üzerine bu yol güvenliğini ve sınır güvenliğini kurduk. Şu an sözleşmemizin ile ilgili bir sıkıntı yok. Hani hatta bir ayımız bile geçti yani sözleşme imzaladıktan sonra. Ve bu başarı hikayesini Afrika'nın benzer ülkelerinde devam ettireceğimizi görüyoruz. Hani ismimiz Afrika'da ASISGUARD olarak yayılıyor. Sadece SONGAR değil, diğer ürünlerimiz de artık talep görülüyor. Yani bizim hani söylenmesi zor bir ürünümüz var. AG göz dediğimiz bir ailemiz var. ASISGUARD göz diyoruz aslında ona biz. Onu bile geçenlerde bir yurt dışından bir ne denir soru soruldu. Biz anlamadık. Yani ak göz ak göz diyorlar, anlamıyoruz. AG göz dediğini sonra ürünümüzü anlattık. Yani aslında artık şirketimizin tek yol haritasında ilk başta çıkışında adını duyurduğu Songar'ın dışında da AG göz ailemiz, araç elektroniğimiz, sınır gözetleme sistemlerimiz çok fazla talep görmeye başladı.
Hı hı. Tebrik ediyorum ben de başarılarınızdan dolayı ve son olarak konuyu Saha Expo'ya getirmek istiyorum. Saha Expo sizin için nasıl geçmişti? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Şimdi aslında hikaye şöyle başlıyor. Biz bu ihracat başarısını çok kısa zamanda yaparken ilk ihracat anlaşmamızı 2021 senesinde drone olarak Saha Expo'da imzasını yaptık. Ve hani baktığınızda bu bizim için muazzam bir başarıydı. Çünkü pandeminin sonrası sessizliklerden sonra bir yurt dışına ürün satabilen bir şirkete döndük. Tabii ki her zaman katılıyoruz. 2020'deki yerimizi değiştirdik, daha büyüdük Saha Expo'da şey olarak. Çünkü bu eğer fuar size fayda sağlıyorsa o fuarda genişlemek istersiniz. 2022'de aslında çok çoklu yurt dışı görüşmelerimiz oldu. Yurt içi zaten görüşmelerimiz arttı. 16-17 tane yurt içinde üst seviye şirkette zaten çalışıyoruz. Ama 2022'nin dönütleri şu an yavaş yavaş bize iş olarak ve sözleşme olarak gelmeye başladı.
Hı hı. Teşekkür ederim. Benim sorularım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim bizi buraya davet edip bize anlatma fırsatı verdiğiniz için.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Değerli izleyiciler, Bir Saha Sohbetleri programının daha sonuna geldik. Haftaya Perşembe görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.